Oh, oh, şşş.
Söylemeyecek misin sarayda bize yardım eden kimdir diye? Öcümüzü almak için o kişiye ihtiyacımız var Akkız.
O kişi bana öcümü unutturdu. Senin işine yaramaz.
Bilirdin. Yazgımın öcünü almak değil, Türkleri bir edecek han'ın pençesi olmak olduğunu bilirdin. O yüzden okunun düştüğü yer yazgın olsun dedin. O yüzden düşümde beni tahtın önüne getirdin. Tılsım bikem, eğer uçmaktan acını seyrediyorsan, Atuga'yı da görüyorsundur. Aklını, yüreğini, gücünü, her gün içinde büyüyen hanı. Eğer izliyorsan inadını da bilirsin. Kovdu beni saraydan. Bensiz senin masumiyetini nasıl ortaya çıkarabilecekse. Toygar Hanım
Bilirim. Ataların mezarı açılmaz. Saygısızlık edilmez. Ama onurun için yapmam gerek. Bağışla beni. Haydi. Kanı sensin. İzin iste, açayım kurganı.
Balbal diktiğim atam han. Yu söylediğim Kaan han. Tuğ kaldırdığım büyük han. İzin ver bana geleyim. Gök tengrim bana kızmasın. Göğüyle dağı ezmesin. Hak için kızçen susmasın. İzin ver sana geleyim.
Dağ hanının kurganını mı kazarlar? Niye?
Niye kazarlar bilmem ama saldırmanın tam vaktidir Tegin'im. Alalım şunların canlarını.
Hadi! Açman kötü oldu. Seni öldürmek istemezdim. Dağlı kız.
Öldür de görelim.
Siz gelmeseniz ölürdük. Nereden haber aldınız?
Sana bunu göstermeye getirdik.
Benim maskeme benzer.
Sırma bunu Balamir'in otağından çalmış. Çuvallarca varmış.
Ben o sıra düşünemedim. Salak kafam aklıma bile gelmedi. Yaman görünce dedi ki...
Palamir kan dökecek. Suçu pençeye atacak.